Evet arkadaşlar, pizzamız pişti. Şimdi tadına bakacağım.
Ay çok güzel gözüküyor.
Bakayım nasıl. Evet, çok güzel.
Tadına bak. Nasıl?
Çok güzel. Merhaba arkadaşlar, bugün pizza yapacağız. İlk, ilk önce et koyacağım.
Pizzana ne koyacaksın?
Şöyle alın.
Tamam.
Birazcık hızlı.
Hı hı. Sonra?
Sonra mantar koyacağım. Dur şöyle kalk alayım.
Tamam.
Şöyle ama onu böyle hızlı hızlı alamam. O yüzden böyle koyacağım.
Evet, dizebilirsin. Biraz kenarlarına da koy. Hmm.
Biraz daha alırım.
Hı hı.
Buraya. Biri de buraya. Biri de buraya.
Çok güzel gözüküyor.
Doğru.
Sonra biraz et koysan mı acaba? Biraz biraz et koy bence.
Ne kadar?
Boş olan yerlere koy bence. Sen ne kadar seviyorsan o senin pizzan.
Üç tane.
Başka pizzana ne koymak istersin?
Ee, şey domates.
Tamam.
İsterim domates. Nereye koyacağım?
Nereye istersen koyabilirsin.
Şuraya.
Hı hı.
Dur birazcık boşluk bırakayım. Çok, çok büyük yerlere koymuşum. Tamam, biraz daha koyalım. Tam domates. Domatesi çok severim.
Hı hı.
Şöyle.
Diğer tarafa da koy istersen. Diğer taraflara da koy istersen.
Biraz daha Tam buraya koyacağım.
Tamam.
Şöyle. Şöyle.
Tamam. Yine domates koymak ister misin?
Tamam. Domates çok bir tane koyayım.
Birkaç tane de koy. Hı, bir tane de koy. Sonra ne koyacaksın?
Şöyle tamam.
Biber de koyacak mısın?
Biber. Biber değil mi?
Acı değil. Tatlı biber onlar.
İlk hangisini yapıyorsun?
İkisinden de koy bence.
Şöyle bir elimde diğerinde bir elimde diğerinde.
Hı hı. Serpiştir.
Şuna dökebilir miyim?
Evet, serpiştir böyle. Hı hı. Çok güzel oldu. İlyas'ın kendi pizzası.
Abi M harfine benziyor.
Evet, M harfine benziyor.
Şöyle çok alırım.
Peynir seviyorsan çok koyabilirsin.
Tamam.
Serpiştir. Kenarlarına da serpiştir.
Tamam, çok severim peyniri. O yüzden peyniri biraz daha yanlarına koyayım.
Hı hı.
Yanlar tamam zaten. Biraz daha koyayım. Çünkü peyniri aşırı çok seviyorum. Şöyle alalım şöyle. Şuraya.
Böyle yakından bakalım.
Tamam abi.
Bitti mi?
Sence söylerim bitti.
Bitti mi? Bir bakalım İlyas'ın pizzasına.
Şöyle.
Bir de piştikten sonra bakarsınız değil mi?
Bay bay. Sizi çok seviyorum. Bay bay.